Gece oynatıyorlar Umut. Sana çok üzülüyorum Umut abi. Ortalık boka sardı. Bir soda aç bana Umut abi. İyi değilim biraz. İyi. Ben öyle bir şey içer miyim Umut abi? Deli miyim ya? Allah muhafaza. Nereden çıktı bunlar? Ortalık fena karışacak Umut, dikkatli ol. Uyandırdım seni şu an. Ben de söylüyorum, ortalık boka saracak. <clears throat> Kamerada söylemek istemedim ama şu an söylüyorum. 14 gün sonra Salı günü 15 Temmuz hayırlı olsun. Hiçbir yere çıkmayın. Umut abi içime es geliyor. Ortalık karışacak. Bugün çok kötü his geldi. Ortalık fena kötü olacak yani. Savaşa doğru gidiyor Türkiye. Allah muhafaza. Bu mizah dergisi falan, ben korkmaya başladım ya. Her yer kapalı şu an ya. Ortalık da fena karışık. Umut abi hiçbir yere girip çay, yemek, poğaça alamıyorum. Sıkışıyorsun bana, siyanür içiyorsun, kovalıyorlar. Bir şey demek istemiyorum sana. Moralim bozuldu yani şu an.